Ben ne salakmışım be. Senin için ablama bile oyun ediverdim be. O garavancıların üstüne gönderttim ablamı. Ay Emine, sen böyle ailene en büyük dayanağını kötülük edersen Allah da seni mutluluk yüzü göstertmez. Göstertmez. Affet beni ablam. Her şeyi anlatacağım sana. Her şeyi anlatacağım. İnşallah affeder. Hoş geldin ablam.
Hoş bulduk Emine. De yalnız gelmedim Emine.
Sene de hoş geldin.
Sağ ol Emine.
Kız ama yazık değil mi ya? Anılarını mı parçalıyorsun sen? İnsan anılarına hiç kıyar mı Emine?
O beni kıydı ama ben de onu anılarımdan siliyorum.
O işler öyle değil. Anlatacağım ben sana her şeyi.
Sonradan pişman olacağın şeyler yapma Emine.
Doğru dedin Savaş. Ama ben sonradan pişman olacağım şeyler yaptım. Çok pişmanım abla. Çok özür dilerim.
Niye benden özür diliyorsun kız? Allah Allah. Kız benim bak. Osman'ın da bir suçu yok. Senin de bir suçun yok.
Yok. En büyük suç Osman'la benim. O yüzden gün yüzü görmedik ya zaten.
Emine, bak olaylar bildiğin gibi değil. Sen iyi bak, zaten bütün pişmanlıkların silinecek. Sadece bak ve gör biraz.
Vallahi ben de anlamıyorum ne konuşuyorsunuz, ne diyorsunuz, sen ne diyorsun? Ne oldu bizi sıcak mı çarptı ya? Ben bir ayran yapayım soğuk. Şu konuyu seninle bir konuşalım.
Öyle boş laflarla kandıramazsın beni. Şimdi gidip ablama her şeyi anlatacağım. Bütün yalan dolanlarınızı anlatacağım. Görürsün.
Emine dur. Neyi anlatacaksın?
Biliyorsun ya neyi anlatacağım. Niye soruyorsun?
Emine, yapma.
Niye yapmayayım? Göz göre göre ablamı mutsuz etmenize göz mü yumayım? Onu uçurumdan aşağı mı atayım? Siz köyde kalmak istiyordunuz. Kaldınız işte. Ne koşuyorsun hala onun peşinden?
Ben Zarife'yi seviyorum Emine. Ona aşığım. Eğer gidip bunları ona anlatırsan, o da benim onu sevdiğime inanmayacak. Böylece daha çok mutsuz olacak.
Ama
Aması maması yok Emine. İzin ver mutlu olalım. Hem bak doğum gününden önce ablanı üzmek istemezsin değil mi?
ya sen benim kafamı ne karıştırıyorsun? Anam, ablamın doğum günü ya yarın. Ben nasıl unuttum bunu?
Ben de seninle konuşmaya gelecektim ya bu yüzden. Ablanın mutlu olacağı unutulmaz bir gün ayarlayalım. Sen bana yardım et, güzel bir sürpriz yapalım. Ne dersin?
Ben sana inanmış değilim ki henüz. Hem sana lüzum yok. Biz ailecek kutlarız.
Emine, ablanın sevgimi gösterecek bir fırsat çıktı. Önüme geçme. Tamam.
Ne konuşuyorsunuz ya öyle fısır fısır?
Sana yardım etmeye gelelim dedik de herkes kendi ayranını taşısın dedik.
Aman Emine bazen çok saçma konuşuyorsun ha. Saçma sapan konuşmaların var. Sen de buna uyuyor.
Yardım et de keselim bari şunları.
Al bakalım Zarife. Eskisinden de sağlam oldu.
Ben de yapardım ama.
Artık ben varım. Senin yapmana gerek yok.
Bakayım o zaman. Ay, öyle şey. <laughs> Sıktın mı şeyi?
Sıktım sıktım, merak etme.
İyi iyi, güzel o. Dur bakayım. Tam dönemiyor. Ben turluyorum o zaman.
İyi tamam. Dikkat et.
Ben senin dediğine inandım. Yani birbirinize nasıl baktığınızı gördüm ben. Ama ablamı üzersen var ya...
Üzmeyeceğim Emine, üzmeyeceğim, merak etme. Bunu sadece seveceğim.
Hani doğum günü falan demiştin ya, böyle sürpriz falan. Bence de yapalım. Bütün aile, işi, dostu toplarız, hep beraber oluruz. Çok güzel olur. Bir şartım var ama sen yarın ablamı gezdirirsin dışarıda. Ben o arada evi hazırlarım.
Ya iyi tamam, biz zaten yarın dolaşacaktık. Arada bir haberleşiriz seninle.
Tamam.
Zarife! Zarife!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.